Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Balkan tatlısı olan papanaşi yapacağız. Tarife geçmeden önce bize destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce yoğurma kabına beş yüz gram lor peyniri, iki adet yumurta, bir fiske tuz, bir çay kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı limon suyu, bir limon kabuğu rendesi ve otuz gram vanilya şekeri ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Malzemeler tamamen karışınca üç yüz gram unu kademeli olarak ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Yumuşak ve hafif yapışkan bir hamur elde edeceğimiz için kesinlikle üç yüz gramdan fazla un kullanmayın. Şekildeki gibi yumuşak ve hafifçe ele yapışan bir hamur elde ettikten sonra üzerini streçleyip on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen hamurumuzu tezgaha alıp sekiz eşit parçaya bölüyoruz. Bu arada hamurumuz karbonatlı bir hamur olduğu için ne kadar uzun süre dinlendirirsek kızarınca içi o kadar yumuşak olacaktır. Her bir parçayı avucumuzda yuvarlayıp kenara alıyoruz. Elde ettiğimiz hamur toplarından iki tanesini de üçer parçaya bölüp avucumuzda yuvarlıyoruz.
Böylelikle altı adet büyük, altı adet küçük hamur topu elde ediyoruz. Büyük hamurlarımızın üzerine hafifçe bastırıp parmağımızı unlayarak ortasına şekildeki gibi delik açıyoruz. Hamurlarımızı önceden ısıttığımız yağın içerisine bırakıyoruz. Bu arada çok kızgın yağda dışı kızarıp içi hamur kalabileceği için orta hararette kızartmaya dikkat edin. Her iki tarafı iyice kızaran hamurları kağıt havlu serdiğimiz tabağa alıyoruz. Hamurları soğumaya bırakıp krema yapımına geçiyoruz. Karıştırma kabına bir paket krema ve bir buçuk yemek kaşığı pudra şekeri ekleyip kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz. Kıvamının biraz daha yoğun olmasını isterseniz bir miktar labne peyniri de ekleyebilirsiniz. Daha sonra servis tabağına aldığımız büyük hamurun üzerine hazırladığımız kremayı döküyoruz. Üzerine vişne reçeli ekliyoruz. İsteğe bağlı olarak çilek, böğürtlen veya bir başka reçel de ekleyebilirsiniz.
Ortaya küçük hamur yerleştirip tekrardan krema ve reçel ekleyerek servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.